Şanlıurfa Milletvekili Sayın Cevahir Asuman Yazmacı. Buyurun Sayın Yazmacı.
7 Ekim'den bu yana İsrail, Filistin'e, Gazzeli sivillere, kadınlara, çocuklara karşı eşi benzeri görülmemiş bir saldırıyı gerçekleştirmeye devam ediyor. Bugün 39. gününe giren bomba yağmuru her 10 dakikada bir çocuğun ölümüne neden oluyor. Ukrayna'da 20 ayda 535 çocuk öldürülürken Gazze'de 39 günde 4630 çocuk yaşamını yitirdi. Dileğimiz hiçbir çocuğun yaşamını yitirmediği bir dünya. Ancak görüyoruz ki söz konusu Ukrayna olunca öne çıkmak için adeta birbirlerini ezen batılı ülke liderleri Gazzeli çocuklar mevzu bahis olunca üç maymunu çok başarılı bir şekilde oynuyor. Gazze'de insanlık dramı yaşanırken kendilerini gelişmiş, medeni olarak gören Batı ülkeleri ikiyüzlülükle olaya yaklaşıyor. Rabbim tüm mazlumların yardımcısı olsun. Unutmayın, mazlumların ahı arşı inletir. Genel Kurul.